Merhabalar sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Evet, Mart ayına hoş geldiniz. bir ve yedi Mart haftasında sizi gökyüzü destekliyor. Özellikle yönetici gezegeniniz Mars, Şubat ayında sizi parasal konularda biraz zorlamış olabilir. Boğa burcundaydı ama bu hafta dört Mart'ta İkizler burcuna geçecek ve yirmi üç Nisan'a kadar bu alanda, dolayısıyla biraz daha bu anlamda rahat bir nefes alacaksınız. Ve haftaya şöyle genel olarak baktığımızda tabii Başak Burcu'nda yaşadığımız e, dolunayın etkilerini sürdüreceği bir hafta. Genellikle sağlık, günlük hayatınız daha bir ön planda olacaktır. Ve e, beslenme ile ilgili konular, işte belki mide, bağırsak gibi e, organlarımızla ilgili bazı sorunlarınız olabilir. E, özellikle beslenmenize daha bir özen göstermeniz gerekecek bu hafta. Haftanın ilk iki günü Ay Terazi burcunda olacağı için pazartesi ve salı günü ilişkileriniz gündemde olabilir. Daha sosyal bir enerji var. E, evlilik, ortaklık, iş ilişkileri, bunlarla ilgili bazı bağlantılarınızı e, tekrar sorgulayıp gözden geçirebilirsiniz. E, bazı e, konuları merak edebilirsiniz. Böyle bir genç bir koçsanız bir flört durumu olabilir. E, ilişkileri ilgilendiren ve hani platonik aşklar dediğimiz konular da gündemde e, olabilir. Evet, çarşamba gününe geçtiğimizde Ay Akrep Burcu'na geçecek ve e, iki gün boyunca çarşamba ve perşembe günü sizin için e, sekizinci ev alanları daha çok e, banka, kredi, borç, vergi, sigorta, daha böyle e, kurumsal alanlardaki konular, faturalar mesela e, ya da alacak verecek konuları çalışabilir bu alanda sizin için. E, beklediğiniz bazı paralar varsa aileyi ilgilendiren alanda özellikle belki bunlarla ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Cuma güne geçtiğimizde Ay e, Yay burcuna geçecek. Cuma ve cumartesi günü daha fazla, daha rahat bir enerji bu arada. Ayın çünkü pozisyonu sizi destekliyor. Eğitim, öğrenim, e, tatil planları yapabilirsiniz. Seyahatlerle ilgili konular. Aynı zamanda da bazı ticari konular da burada e, aktifleşebilir. Mahkeme ya da hukuki bir süreciniz varsa, evet bu alandan geçen e, bir Jüpiter tabii e, sosyal alanınızdan geçiyor. Sizi destekleyen bir alanda sonuçlara yakın olacağınız bir e, hafta, yeni önümüzdeki hafta için konuşuyorum, olabilir sizin için. Sevgili koçlar, evet yönetici gezegeninizin Mars'ın tabii bu ay içerisinde buradaki kova stelyumuna yapacağı olumlu açı sizi destekleyen pozisyonda olacak. Kardeşleriniz varsa ya da yakın çevrenizde olan e, ticari bağlarınız, e, belki parasal konularda bazı alışverişleriniz gündemde olabilir ve bu alandan bazı destekler de alacağınızı söyleyebilirim. Ancak kendinizi çok fazla hani suçlama e, psikolojisine de girebilirsiniz. Hani Venüs e, on ikinci evinizden geçecek, orada bir balık stelyumu var. E, Biraz meditasyon yapmak, kendinizin ruh sağlığınızı iyileştirmek için çok güzel bir fırsattır. Özellikle Venüs yirmi bir Mart'a kadar bu alandan geçecek. on ikinci evinizi zenginleştiriyor. Bu hafta burayı güzel değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Güzel, sağlıklı, bol paralı bir hafta diliyorum sizlere. Görüşmek üzere.